Sayın Durukan Akgül, kötü giden kaderimizi değiştirmek için Benjamin'in karşısındaki yerini aldı efendim.
Merhabalar. Umarım.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sizleri sormalı.
İyiyim. İyiyim. Eğer ki hak ettiği puanlara ulaşabilseydi yarışmacılarım daha da iyi olurdum.
Yüksek alacaklardı, evet.
Çok güzel iki performans izledik. Birgül Hanım'ı da tebrik ediyorum. Halihazırda 7000 puanla birinciliğini sürdüren Meltem Hanım'ı da tebrik ediyorum. Ama 7000 puan 28 tane harf alınabilir demek. Bence rahatça aşabileceğiniz bir çıta gibi geldi.
Evet, denk gelmesi gerekiyor.
Değil mi?
Biraz da şansınızın yaver gelmesi.
Sizden sonra Ali Bey gelecek. Merve Hanım, Sayın Merve Nur Hanım son noktayı koyacaklar. O yüzden onları biraz daha sıkıntıya sokacak bir puan almanın peşindeyiz.
Umarım. <laughs>
Başlamadan biraz kendinizi anlatır mısınız lütfen?
Durukan Akgül, Rize doğumluyum, 34 yaşındayım. Evliyim, bir oğlum var. İnşallah Temmuz'da da, evet ismi Akif.
Akif, selam.
Temmuz'da da bir kızımız olacak. Onun ismi yok, isim arıyoruz.
Maşallah.
<laughs> Kimyagerim, hem lisansım kimya, yüksek lisansım işletme yönetimi üzerinde. Bir kimya şirketinde kalite departmanında çalışıyorum.
Kolaylıklar efendim. Nasıl bir iştir?
Teşekkür ederim.
Zorlu bir iş midir?
Aslında
Dönem dönem zannediyorum.
evet, belli bir standartlara, mevzuatlara uymanız gereken bir iş. Müşterinin istediklerinizi istediği zamanda, istediği kalitede göndermeniz gereken bir iş. Sanayi olduğu için zor iş diyebiliriz.
Her daim dikkatli olmanız gereken bir göreviniz var.
Evet, öyle. Ve kimya olduğu için daha da hem kendinizi kişisel olarak korumanız gerekiyor, hem iş anlamında da müşteriye iyi bir ürün sunmanız gerekiyor.
Sizin zaten böyle serin kanlı bir haliniz var. Kolay kolay öyle heyecana kapılmayacak bir yapınız var gibi.
Ya aslında heyecan, yani şöyle televizyon karşısında tek handikap harf alamamak ama burada da handikap işte heyecan. <laughs> Onu yenmemiz gerekiyor. Umarım evde alamadığım harfleri burada <laughs> hepsini böyle saldırıp almam yani.
Yok, öyle bir şey olmaz. Öyle bir şey olmaz inşallah efendim. Zul zor soruydu değil mi?
<laughs> Evet. Evet, ilk soru zordu.
Uğraştıracak soruydu.
Diğerleri bir tık daha kolaydı. Ama dengeli, diğer yarışmacıyla dengeli bir soru dağılımı olmuş.
Vallahi açıkça söyleyeyim, bu daha önce de böyle sormuştuk. Bu soru da biraz zorladı birkaç yarışmacımızı. Ümit ediyorum siz de o kervana katılmayacaksınız.
Beni de zorlayacak sorular çıkabilir.
Bir silah bu. Bir silah. Kesici de diyebiliriz, ezici de diyebiliriz. Öyle bir silah. Şöyle hemen sorusunu okuyayım. İnşallah belki de hiç harf almadan cevaplarsınız. Gelsin mi ilk soru?
Gelsin.
Hadi gelsin. Topuz veya bozdoğan da denen bir silah. Hani 4. Murat kullanırmış. Her gün daha ağırı, her gün daha ağırı.
Bir harf alayım.
Buyurun. Görüp görebileceğiniz tek sesli harf bu. Silahın adındaki.
Kült,
Şu topuz, hakikaten topuz denmesinin sebebi de o.
tül.
İki elle ya da tek elle kullanılıyor.
Bir harf daha alayım.
Buyurun. G harfi.
Gülk, günk,
Gülk değildi o.
gülp. Bir harf daha alayım.
Alın bir harf daha. 200 puan için hiç kendinizi sıkıntıya sokmayın.
Gürz.
Durdurduk mu? Gürz biraz uğraştırdı.
Evet.
Zulu'nun Meltem Hanım'a yaptığını <laughs> Gür size yaptı. Ümit ediyorum ki onunki gibi efendim bir anda coşacaksınız da sonunu daha güzel getireceksiniz.
Bundan sonrakiler. İnşallah.
Hadi bakalım. Bu kolay soru. Pişti oyunundaki en değerli resimli kağıttır. Pişti'deki en değerli resimli kağıttır.
Joker.
Opa. Joker yok Pişti'de.
Resimli kağıt.
Hı hı.
Kral. As.
As zaten resimli değil. Fanti de derler, bacak da derler. Fanti pek bilinmez ama bacak, jilet.
Bir harf alayım.
Aldık bir harf.
Vale.
Vale, 300 puan değerinde. 400 oldu kasa. Bir şey olmaz. Birazcık süremizi harcadık o kadar. Şimdi toparlayacağız. 5 harfli tek kelime şöyle sorulmuş. Az yağlı, yumurtalı, şekerli ve tuzlu çeşitleri olan gevrekçe bir hamur işi. Yani
Simit.
olmadı. Simitin şekerlisi yoktur. Evet, pekmezle falan yap.
Poğaça.
Hayır, hayır, hayır.
Az yağlı, yumurtalı, şekerli, tuzlu.
Şekerli poğaça olmaz ki. Tatlı poğaça. Bunun tatlısı da olur, tuzlusu da olur. Gevrektir bir de. Yani poğaça gibi falan değil. Poğaça gibi değil.
Simit.
Gevrektir. Birçok farklı omlet, <laughs> hamur işi.
Omlet. Yumurtalı.
Çörek, çörek, çörek otundan yakaladım.
Çörek, çörek. Sağlık olsun. <laughs>
Efendim istemediğimiz bir başlangıç yaptık. Fakat 7000'in üzerine çıkabilecek durumdayız. 8000'in üzerine de çıkabilecek durumdayız. Durukan Bey, hadi efendim halledeceğiz. Bakın şu soruyla birlikte her şey değişecek. Bence harf almayacağınız bir soru. Bilmediğini bilmeyen kişi.
Bir haber, bilmediğini bilmeyen.
Yani bilmiyor ve bundan da haberi yok.
Bir harf alayım.
Aldık. C harfiyle başlıyor.
Bir harf daha alayım.
Eğitim görmemiş, okumamış.
Cahil.
İkinciye gerek yok. 400 puanı kenara koydular. Şimdi soru kalıbında tabirler var demiştim. Bu kolay olanı, merak etmeyin. Gelsin. Yalvarırım, rica ederim.
Lütfen.
Lütfen orada yazıyor Durukan Bey.
He, biraz hızlı davrandım.
<laughs> Evet, iki kelimeden oluşuyor zaten bu. Sanki soru soruyormuş gibi.
Rica ederim.
Sanki soru soruyormuş gibi.
Bir harf alayım.
Alalım mı? Hadi bak, Birgül Hanım'a vermiştik.
Alalım.
Size de verelim. Hah! Güzel de yerden geldi. İki kelimeden oluşuyor demiştim. O O harfi çok kritik bir yerden geldi.
Ne olma.
Ne diyordu Orhan Gencebay? Ne?
Bir olma.
Hayır yok, güzel de o, ne olma değil. De ne yalvarırım. Lütfen.
Ne olur.
Ne olur 500 puan.
Hadi bakalım, daha net sorular da var, merak etme. Eski kelimelerle aranız nasıldır?
Çok kötü.
Yapmayın yahu. Dur bakalım, bu kelime belki de karşınıza çıkmıştır.
Belki denk gelir bakalım.
Görelim. Eski dilde birdenbire ortaya çıkan tehlikeli durum anlamında bir söz. Bakın şöyle bir örnek vereyim. Ne vartalar atlattı. Oradaki vartayı duymuş muydunuz?
Badire.
Çok güzel Durukan Bey. Tertemiz 600 puan, birçok şeyi değiştirebilecek bir puan. Buyurun geliyor yeni soru. 7 harfler artık. Etmek fiiliyle birlikte içini dışına çevirmek. İki kelime.
Ters düz.
Ters düz müydü o? Ters. Ya burası
Ters ters yüz.
ters 100, 700 puan.
Bir ters yapalım. <laughs>
7 harflidir, tek kelimedir. Buyurun şöyle sorulmuştur. Alıştınız artık. Bakın bundan sonrası daha rahat ilerleyecek. Oyun, roman, hikaye gibi eserlerde iki veya daha çok kimsenin konuşması. Fransızca kökenli bir kelime. İki kişinin karşılıklı konuşması. Ne kurmak? Nokta nokta kurmak.
İletişim.
Fransızca kökenli. Fransızca. İki kişi karşılıklı konuşuyor. Yani bir ne kuruyorlar?
Diyalog.
Diyalog kuruyorlar. 700 puan. 8 harflidir, tek kelimedir. Laf kalabalığı yaptığımız bir sorudur. Kolay atlatacağınıza eminim. Buyurun. Efendim eklemlerde, göğüs kafesinde, kulakta, burunda, boğazda ve omurlar arası disklerde bulunan bir doku. Vücudumuzdaki bir doku.
Harf alayım.
Yapmayın yahu. Vücudumuzdaki dokular. Kemik değil belli ki. Kemik değilse
Sırt. İskelet.
hoppa. Olmadı.
Boğazda
Kulak, burun diyor mesela, burun.
kemik.
Burundaki, kulaktaki esnek ve bükülgen. Neydi o?
Kıkırdak.
Kıkırdaktır o. 700 puan. Haydi 8 harfliler. Rahatlatacak bunlar sizi. 8000'i görün istiyorum.
İnşallah.
8100'e ulaşabilecek durumdayız. Elimde 5 tane soru kaldı. 1 dakika 20 saniyeniz var. Yani süreniz güzel maşallah. O yüzden harf almak yerine bu süreyi kullanalım Durukan Bey. Buyurun gelsin. Yakınma anlamında Farsça kökenli bir sözcük.
Şikayet.
Farsça kökenli.
Yakınma.
Hadi alın harfi.
Bir harf alayım.
Tamam. Rahatlatsın sizi. Z harfi.
Arz, etme, yani tek kelime değil mi?
Tek kelime.
Mazuret.
Bir harf daha alayım.
Maruzat. O sizin dediğiniz de yok, o değil.
Farz etme.
Harf mi istediniz?
Evet.
Harf istedik.
<laughs> Sor. Yakınma.
Yakınma, şikayet bu anlamlarda. Ya niye öyle yaptı filan. Böyle şikayet biraz daha ağır aslında. Gönül koyduğunu belirtme filan.
Gönül koyma. Sırlama, sırzama.
Hayır, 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 hayır. Z harfi sonrasında tekrar bir sesli harf. Böyle tatlı bitiyor.
Serzeniş.
Serzeniş son saniyede gelen cevap. Ve 4000 yaptı kasayı. Bir ilham perisi filan.
Bilmiyorum, bilmiyorum.
Vallahi maşallah.
<laughs> Şöyle bir tane.
Böyle olsun. Böyle olsun, güzel olur.
<laughs> Evet, ihtiyaç var. <laughs>
Buyurun gelsin yenisi efendim. Geriye kaldı 4 tane soru. Alt anlamlarından biri de sezmek, farkına varmak, anlamak olan sözcüktür.
Sezmek, farkına varmak, anlamak.
Harf alalım.
Harf alayım.
Harf alalım. Durukan Bey az süre kaldı zaten.
Dur basmadım. Sezmek.
Ben bunların olacağını daha önceden sezmiştim.
Farz.
İçime doğmuştu. Çünkü duygularıma güvenirim. Duygular.
Altıncı his.
His mi?
Hissetmek.
Hissetmek. 800 puan değerinde. Ama kaldı elimizde 14 saniye. 14 saniyede 3 soruya cevap vereceğiz. Bu soru son 9 harfli cevabınızı taşıyan soru efendim. Ne olur sorusunu hatırlıyor musunuz? Öyle bir soru. Yine soru kalıbında bir efendime söyleyeyim söz dizisi var elinizde. Ama öyle kullanmıyoruz. Soruyu okuyayım. Bir örnek de vereceğim. İnşallah hızlıca cevaplayacaksınız. Biraz dert yaratabilecek bir soru ya. Sayısı adedi bilinmeyen şeyleri nitelemek için kullanılır bu söz dizisi.
Kantitatif.
Tane. Nokta nokta tane.
Harf alayım.
Sayısını bilmiyorum.
Bilmem kaç.
Bilmem kaç tane. Çok güzel Durukan Bey. Açıldığınızda son <laughs> 3 soruya denk geldi.
Ha.
Yok yok olacak. 7600 puan yapacaksınız. Bundan eminim.
Demiştim.
Son iki soru. Buyurun gelsin. Devlet kayıtlarına geçen evlilik akdidir. Durdu. Ah süre gittik. Son soruyu gösteremeyeceğiz size. Tüh. Moraliniz de bozuldu.
Evet, devlet kayıtlarına geçen evlilik akdi.
Nedir evlilik akdi?
Harf de alamıyoruz.
Harf almayın zaten. Bulursunuz bunu.
Devlet kayıtlarına geçen evlilik akdi.
Evet. Nedir? Evlilik akdi nedir efendim?
İmza,
Yok işte yani ona o törene ne deniyordu?
evlenmek, evlilik, nikah,
Önce nereye gidiyoruz? Nikah. Güzel. Devlet kayıtlarına geçiyorsa,
nikah kaydı.
devlet kayıtlarına geçtiyse bu nikah, nasıl nikah?
Resmi nikah.
Resmi nikah.
Son soru.
Bir sorum daha vardı. Onu Ali Bey yarıştıktan sonra, daha doğrusu en son Merve Nur Hanım yarıştıktan sonra gelip size soracağım.
Tamam.
Acaba bu 6600 7600'e çıkar mıydı? O zaman öğreneceğiz Durukan Bey.
Tamam.
Ne yazık ki efendim siz de <clears throat> payınıza düşeni aldınız bu talihsizlikten. Yapabileceğimiz tek şey kuvvetli bir alkış vermek.
Teşekkür ederim.